Herkese merhaba. Ee, bize gene çok sorulan sorulardan bir tanesi, her iki hastalıkta çok sık olduğu için karıştırılıyor bazen. Polikistik over sendromu veya hatta hasta şöyle der, ben polikistikmişim hocam. Öbürü de çikolata kisti hastalığı veya endometriozis. İşin en ilginç tarafı her iki hastalık da genç yaş grubunda çok sık gözüküyor. Her on kadından birinde endometrioz görülürken gene her on kadından birinde polikistik over sendromu izleniyor. Bu iki durum tamamen farklı mı? Altyapısı tamamen farklı, bunu biliyoruz. Peki aynı anda görülebilir mi? Bunu da biliyoruz ki bu iki sık görülen durum aynı anda da görülebiliyor. Hastaya bakıyorsunuz, polikistik over görüntüsü ve sendromun diğer e, parametreleri bir arada. Adet gecikmeleri, ilaçsız adet görememe, tüylenme, kilo alma, erkek tipi polikistik over sendromu sık gördüğümüz durumlar ve ultrasonda da olmazsa olmazlardan polikistik ince tanesi gibi yumurtalığın her tarafındaki e, küçük kisçikler ve yumurtalık hacminin çok büyük olduğunu görüyoruz. Endometriozis ise yumurtalıkta çikolata kisti, buzlu cam görüntüsü tarzındaki bir yapı ki özellikle endometriozis hastalığını bildiğimiz önemli durumlardan bir tanesi yumurtalıktaki yumurta sayısının fazla değil, bir kısmında daha da az olmasıyla polikistik over sendromundan ayrılıyor. Dolayısıyla iki hastalık, polikistik over sendromu ve endometriozis, çikolata kisti hastalığı aslında tamamen farklı hastalıklar ama aynı anda da görülebilmekteler.